Arkadaşlar, lahmacunlarımız oldu. Şöyle bir yakından göstereyim. Çıtır çıtır. Ben pişkin seviyorum. Arkadaşlar, içeceğimiz de hazır. İçeceğimize size bir tüyo vereceğim orada. Anneannemin ıtır çiçeğinden bir yaprak oraya koparttım. O içeceğimiz gene doğal, organik. Pazardan alıyoruz. Satıyorlar pazarcılar, köylüler. İçecekler yapıyoruz arkadaşlar. Hazırlıyoruz kışa. O yoğurdun üstündeki meyveler de dağlardan alınan, köylülerimizden alıyoruz. Bunu da 3-5 tane yersek bize faydalıdır. İçeceğe de ıtır çiçeğinin yaprağı koku verir. İçeceklere konur bazı güzel yerlerde. Bakın arkadaşlarım, bu akşamlık menümüz böyle. Beğenilerinizi istiyorum, bekliyorum arkadaşlar. Bay bay, hayırlı akşamlar.